Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Peugeot 508 için özel üretilmiş ara atkı ürünümüzü sunacağız. Peugeot 508 için ara atkılar, aracın tavanında ek depolama alanı oluşturmak ve çeşitli yükleri taşımak amacıyla kullanılan tavan raylarıdır. Bu aksesuarlar, özellikle uzun yolculuklar ve tatil seyahatleri için oldukça kullanışlıdır. Ara atkılar genellikle bisiklet, kayak, bagaj kutusu ve benzeri ekipmanların taşınmasında kullanılır. Araca zarar vermemesi için kauçuk sistem bulunmaktadır. Kolay montaj yapabilir ve sökebilirsiniz. Ürünün içinde bağlantı için aparatlar birlikte gelmektedir. Bu ürünümüz montaj için ürünün içinde kılavuz bulunmaktadır. Ürün ara atkı su damlası tasarımında alüminyum tasarımı yapılmıştır. Ürün kilitli bir modeldir. Videoda sunmuş olduğumuz ürünümüze bisiklet taşıma aparatı, araç üstü çadır, portbagaj, araç yan tente, kayak taşıyıcıları, tavan sepetleri kolaylıkla bağlanabilir. Üstüne bağlayacağınız ekipmandan daha çok ara atkıların sağlam olması gerekmektedir. Bu yüzden tercih edeceğiniz firmanın ürününü tam sunması gerektiğini düşünmekteyiz. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.